Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci kanalımın ilk videosu olan Roblox oynayacağız. Öncelikle size bir şey göstereceğim. Ben önce bir hesap açmıştım. Tekrar giriş yapmayayım, e-postayı boşuna koymayayım diye hemen şuradan girdim. Önce değiştirelim çünkü benimki inanılmaz kötü. Sanki Springtrap'ın maskesinin içine şey çıkarmışlar gibi. Oyun güzel ama ben nedense popüler oyunları sevmediğim için çok oynamam. Ama boşver, bunu oynasak bir şey olmaz ki. Çünkü ben hiç bilmem ki. Çok yavaş internet. Zaten Roblox hep yavaş olur. Hmm, çok uzun oldu ya. Hadi oyuna başlayalım. Benim en sevdiğim oyunu oynuyoruz. Sonra Survivor en ünlü oyunu oynayalım ki daha çok abone olsun. <laughs> Bu benim ikinci kanalım. Vay, yeni şeyler gelmiş. Yeni güncelleme gelmiş. Siyahtı belki. Evet arkadaşlar. En sevdiğim bu. Çünkü Roblox'u ilk öğrendiğimde bu oyunu görmüştüm. Bu çok beğenmiştim. Tam bana göre oyun. Ama FNAF oyunu da vardı da o açılmıyor. Yani sahteymiş. S C P doksan altısında oluyoruz. Daha oyuna başlarken mi kaybettim? Aa, kim kazandı? Tamam arkadaşlar. Daha heh, oyunu nasıl oynandığını unuttum. Kafayı geçirek. Dur dur kuzum dur. Dur arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar. Oyunda yine şey kalmayalım. Kalecilik oynayalım diye geldim. Kırmızı mı? Neyse. Güzel. Kafaya geçirmek kolay olsa geçeceğim. Çok kasıyor. Dur. Atlar kırılmış mı ona bakacağım. Oyunu unuttum.
Hadi bir kuzum. Ana. Heh. Şimdi çek gözümü şey yapıyor. Aa, bir şey gördüm. Hain. Vatan evladı. Vatan haini diyecektim. <gasps> Dur sen buradasın. Ha yok değilmiş. Kim atıyor ya bombayı? Neyse tamam. Devam edelim. Kameradan çok şey yapmaya ses gelmeyebilir. <gasps> Sıkıştık. Çünkü ben oyun oynarken pro oynamak istediğim için böyle yapmak zorundayım. En alt kata vurmuşlardır inşallah. <gasps> Burası çok güzel bir yer. Ama gözükmüyor. Şöyle bir deneyeyim. Ha. Tamam, bekleyin. Kasıyorum yine. Ha yok kasmıyormuş. Ben yanlış yere gitmişim. Aa! Yeter artık. Şu oyun oynamam lazım. Daha ikinci kanalda bu kadar. Allah'tan kanala Pro Gamer dememişim de. Sonra rezil olurdu. Ha. Ha gördüm. Hadi şuradan. Hadi bebeğim. Bye bye. Şimdi böyle devam edeceğiz. Her video on dakika olacak çünkü bizden çok izin vermiyor. Hem izin verse de video yüklemek falan uzun oluyor. Tamam. Aha. Yanımızda bir hain var. Ben geri bulamayacağım onu, aman yeter. Başkası uğraşsın ya. Nerede? Nerede o terbiyesiz? Gel bakayım. Sen misin? Ya. Öldün mü sen? Ah, canına da değilsin. Blue Time hemen öldü. Niye baka gitti? <laughs> Baka gitti. Nerede ya? Hiçbir şey göremiyorum ha. Yeşile vurmaya devam. Aa! Ne oldu bana? <laughs> Perfect good screams.
Burası mı geldi, öylesine vurdum. Yeşil adam, hakkını helal et. Gidiyorsun. Şuradan kaçayım be, ölmek istemiyorum. Git lan, git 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 git. Şşt lan, neredesin? Gel buraya. Alo. Lan. Aa. Gördüm seni. Hmm. Baga girmiş bayağı bir. Gördüm seni. Aha. Tamam. Hayır, ben öldüreceğim seni. Aa! Oyun bug'a girdi. Çok güzel oldu ama. Hoppi. Hep bir maç oyun. Tamam. O bayağı bir güzel. Lan. Aa! En kötü yine yerde doğdum. Lan lan no please no please no. He, kendisini öldürdü. Ben de öldüm. Aha, biz de öldük. Olsun olsun, ben öldüm değil mi? Lan dur dur. Aha, yan öldük. Neyse arkadaşlar, bu bu kadardı. Bunda çok çok oynuyorum ama pro değilim yine. Baş devam. Ben avatarı düzeltebilirsem düzeltirim ya. Şimdi hiçbirinizi beğenmedi. Tamam. Ha, bir de bunun ikincisi de var, çok güzel. Neyse, benim de video bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şunlara şey olabilirsiniz. O Dilara sekiz yüz altmış ile Murat Soner şey. Murat Soner mi? Ha, Murat sekiz yüz altmış iki benim kuzenler ama Murat sekiz yüz altmış iki sek Murat değil adı. Harun.